Ayyıldız, selamünaleyküm efendim. 21. lemada Hazreti Üstad, ey tembellik damarıyla yazıdan usanan ve ey sofi meşrep kardeşler derken burada ayrı ayrı kişileri mi hitap ediyor? Sofi meşrep derken kimleri kastediyor? Sofi meşrep, sofi dediği tasavvuf ehlidir. Sofi, tasavvuf ehline verilen bir sıfattır. Sofi derler. Tasavvuf ehline sofi derler. Yani tarikatçı. Türkiye'deki tabiri tarikatçı. Sofi sağına soluna bakmaz. Sadece ibadetine bakar, sevabına bakar. Bizim bir tane şey vardı. Kebanlı bir mübarek zat vardı. Hulusi Bey'in derslerine gelirdi. Şimdi o İzzet Paşa gibi kalabalık bir Elazığ'da, İzzet Paşa Cadde, İzzet Paşa Camii'nin önü gibi kalabalık bir yerde, karşı kaldırımda, sen de buradan gidiyorsun. Oradan bağırır. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu ebeden daimen böyledir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ebeden daimen aziz sıddık kardeşim 70. Her birine 10 sevap, 70 sevap. Böyle de yapıyor. Alıyor, cebine koyuyor. <laughs> Sofi meşrep. Güzel bir şey. Güzel bir şey. O selam verirken hesap ediyor, kaç sevap kazanıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu aziz sıddık kardeşim 60 deyip böyle de yapıyor. Böyle cebine koyuyor. Şimdi halbuki ehli hakikat onun sevap cihetini fazla düşünmez. Onun ibadet tarafını, yani Allah'ın ondan razı olup olmadığı hususunu düşünür. Harflerden gelen sevabı hesap etmez yani. Sofi meşreplik tamamen ahirete dönük ibadetlerle meşgul olan, her harfine 10 sevap, kaç harf okudu Kur'an-ı Kerim'de, Yasin-i Şerif'te şu kadar, ibadetle, taatla meşgul olan güzel insanlar, ama işleri bu, şekilleri bu. Ama Risale-i Nur'daki yazı meselesi bir tanesi onun sevap cihetidir. Esas mesele cihattır. Ehli küfürle mücadeledir. Kur'an harfini kaldıran, yasak eden rejimle kavga etmektir.
Dinlememektir. Küfre isyan etmektir. Kalemiyle küfre karşı mücadele etmek, mücadeleyi devam ettirmektir. Kalemin ehemmiyeti çok büyüktür. Kalemin ehemmiyeti çok büyük. Yani Kur'an harfiyle Risale-i Nur yazmanın ehemmiyeti çok büyük. Üstadımız diyor zaten. Yazan ve yazdıran Risale-i Nur talebesi olur. Bu kadar ehemmiyetli. Sebebi bu. Sofi meşrep onu yazıyı bırakır, hasbunallah ve ni'mel vekil çekmekle meşgul olur. Güzeldir o. Ona kötü demiyoruz. Mesele şu anda sevap kazanmak meselesi değil. Ehli imanı küfrün tasallutundan kurtarmaktır. Ehli imanı zilletten, sukuttan, manevi hasaretten kurtarmaktır. Süfyan Komitesi'nin rejimi bid'akaranesini ne kadar elinden gelse o kadar tahribe çalışmaktır. Şimdi yapılacak iş bu. Kalemle yazı yazmak budur. Onu bırakıp sevap olsun diye başka şeyle meşgul olmakta bizim meşrepte olmuyor. Onun için sofi meşrep kardeşler diyor Üstad.